C H P'li bir vekil zalim Esed'e sarin gazı verdiğimizi söylüyor diyor. Ben de diyorum ki bu videoyu dinlediniz mi? Ey Cumhurbaşkanı. Bu konuşmayı dinlediniz mi? Bu konuşmada böyle bir şey, böyle bir cümle geçiyorsa, eğer Eren Erdem, Erdoğan, A K P hükümeti Esed'e, ya onun deyimiyle Esed'e, benim deyimimle Esad'a sarin gazı vermiştir dediyse, Eren Erdem yarın istifasını verecektir. Ama demediyse de Cumhurbaşkanı müfteridir, müfteridir, yalancıdır. Eren Erdem'i hedef haline getirme adına bir provokasyonun örgütlenmesinde rol oynamıştır. Cumhurbaşkanı'nın benim basın açıklamamda, meclis konuşmamda ve yabancı basında yer alan demeçlerimde Eren Erdem, Türkiye Cumhuriyeti Devleti Esad'a yahut IŞİD'e sarin gazı verdi şeklinde bir cümle kurduğumu ispat etmek zorundadır. İspat etmediği sürece müfteridir. Ve kendisi hakkında da arkadaşlar bu iftirayı attığı için manevi tazminat davası açacağımı, Cumhurbaşkanı olduğu için sadece bunu yapabildiğimizi, e, manevi tazminat davası açacağımı ifade etmek istiyorum. Şimdi ben de diyorum ki, Sayın Cumhurbaşkanı ve bana hakaretler etmeyi parti içerisinde mevki edinme aracına dönüştürmüş olan ey A K P'li milletvekilleri, eğer birazcık haysiyetiniz, izzetiniz varsa benim sarin gazını A K P, IŞİD'e yahut da Esad'a verdi şeklinde bir cümlemi çıkartırsınız, ortaya koyarsınız. Çıkartmıyorsanız derhal Cumhurbaşkanı'ndan özür bekliyorum. Eğer özür et dilemeyecekse de kendisi hakkında kürsüdeki konuşmasının kaydını da savcıya ileterek, benim röportaj kaydımı da ileterek bana açık bir şekilde iftira attığını dünya basınıyla da paylaşacağım. Dünya basınıyla da paylaşacağım. Bütün <coughs> hukuk mercilerine de bu işi taşıyacağım ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne kadar da bu işi götüreceğim.